Şuramda biliyorum ben. Benim evladım ölmedi. Bir gün gelecek. O geleceği güne kadar mallarımı sana emanet ediyorum. Oğlum döndüğünde hepsini ona ver.
Adem? Ne bu surat? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Adem korkutma beni. Ne oldu?
Baba bana yardım et. Ben Dilruba'sız yaşayamam. Ben Dilruba'sız yaşayamam baba.
Anlat, ne oldu, sen Dilruba'yla mı konuştun?
Bana düşünmek istediğini söyledi.
Neyi düşünecekmiş?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, herhalde yüzüğü atacak. Yapmaz değil mi böyle bir şey?
Yapamaz. Adem, ben bunun için Handan Hanım'la evleniyorum. Eğer bu düğünü bozarlarsa başlarına ne geleceğini çok iyi biliyorlar. Lakin sen gönlünde başka bir erkeği taşıyan bir kadını koynuna alabilir misin? Onu düşün.
Dilruba Aziz'i unuttu. Biz Dilruba ile birbirimizi seviyoruz baba.
Adem, bir kadın bir erkeğe gönlünü verdiyse, hele bu erkek onun ilk aşkıysa kıyamete kadar bunu unutmaz. Kıyamete kadar.
Ya bana söyleme şöyle. Söyleme şöyle. Şu an ne söylüyorsun? Ne söylüyorsun sen şu an?
Senin iyiliğin için söylüyorum Adem.
Söyleme benim iyiliğim için. Benim için.
Sen de yanma diye söylüyorum oğlum. Ya bir gün Dilruba da anan gibi mazinin peşinden gitmeye kalkarsa ne yapacaksın?
Öldürürüm onu.
O işler öyle olmuyor Adem. O dediğin dile kolay, kalbe zor.
Ben Dilruba olmadan yaşayamam.
Ağlama.
Eğer bu düğün bozulursa kendimi öldürürüm.
Ağlama.
Eğer bu düğün bozulursa kendimi...
Ağlama! Erkek gibi davran. Sen Galip Payidar'ın oğlusun. Elindekini kimseye vermeyeceksin. Anladın? Ben de buna müsaade etmeyeceğim. Anladın?